Herkese merhaba. Dijital pazarlama kulağa nasıl geliyor? Böyle havalı terimler, karmaşık stratejilerle dolu değil mi? Hadi gelin, şimdi bütün o gürültüyü bir kenara bırakalım ve işin aslına, yani insanlarla nasıl gerçekten bağ kurabileceğimize odaklanalım. Peki bu yolculukta bizi neler bekliyor? Şöyle bir bakalım. Önce pazarlama dediğimiz şeyin bugün ne anlama geldiğini konuşacağız. Sonra işin en heyecanlı kısmına, yani o tık anının arkasındaki psikolojiye dalacağız. Oradan dikkat çekme sanatını masaya yatırıp en sonunda da geleceğe, yani yapay zekanın bu dünyayı nasıl değiştireceğine bir göz atacağız. Hazırsanız hadi başlayalım.
Evet, ilk durağımız pazarlamayı yeniden tanımlamak ama her şeyden önce gelin şu temel terimleri bir yerine oturtalım ki hepimiz aynı dilden konuşalım.
Pazarlama, dijital pazarlama, dijital pazarlama iletişimi, bu terimleri sürekli duyuyoruz değil mi? Peki ama aralarındaki gerçek fark ne? Bunlar tam olarak ne anlama geliyor? Birbirleriyle ilişkileri ne? Şimdi bunu şöyle basit bir şekilde özetleyebiliriz. Bakın, pazarlama en tepedeki o büyük şemsiye. Yani işin tamamı. Dijital pazarlama ise o şemsiyenin altında duran, içinde Google reklamları, SEO gibi aletlerin olduğu bir alet çantası gibi düşünün. Peki ya dijital pazarlama iletişimi? O da işte o alet çantasından bir aleti alıp yazdığımız bir Instagram gönderisi, çektiğimiz bir video. Yani insanlarla kurduğumuz o sohbetin ta kendisi.
Tamam, terimleri anladık. Şimdi gelelim işin kalbine. Tıklamanın psikolojisi. Çünkü unutmayın, mesele ürünler değil, her zaman insan.
Bakın, dijitalleşme dediğimiz şey sadece yeni aletler kullanmaya başlamak değildi. Hayır hayır, oyunun kendisi, kuralları tamamen değişti. Bambaşka bir sahnedeyiz artık.
Peki bu değişimin ne gibi etkileri oldu? İki tane çok büyük etkisi var. Birincisi, pazarlama demokratikleşti. Yani artık küçücük bir işletme bile neredeyse sıfır bütçeyle dev markalarla rekabet edebiliyor. Harika değil mi? Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Rekabet resmen patladı. Çünkü artık herkesin bir mikrofonu var ve bu da ortalığı inanılmaz gürültülü bir yere çeviriyor.
İşte tam da bu noktada aklımıza o meşhur soru geliyor değil mi? Pazarlama gerçekten de bizde olmayan ihtiyaçlar mı yaratıyor? Bizi manipüle mi ediyor? Yoksa sadece içimizde bir yerlerde uyan arzulara mı sesleniyor?
İşte tüketici psikolojisindeki o muazzam çelişki tam da buraya devreye giriyor. Bakın, bir şeyler satın almayı seviyoruz, buna bayılıyoruz. Ama bize bir şey satılmasından, o histen nefret ediyoruz. Biz ne istiyoruz? O kararı %100 kendimiz vermişiz gibi hissetmek istiyoruz. O yanılsamayı tercih ediyoruz.
Aslında bu ne demek biliyor musunuz? Şu demek. Biz aslında bir kahve almıyoruz. O kahve dükkanındaki müziği, o güler yüzlü sahibini, o ben buraya aitim hissini satın alıyoruz. Yani kararlarımız aslında hiç de rasyonel değil. Biz ürünü değil, ürünün bize yaşattığı hikayeyi, o duyguyu alıyoruz.
Peki madem durum bu, bu kadar gürültülü bir dünyada nasıl sinyal olacağız? Yani dikkat çekmek için bağırmak yerine insanları kendimize nasıl çekeceğiz?
Gelelim o malum şikayete. Algoritma beni sevmiyor, içeriklerim kimseye ulaşmıyor. Eminim bunu ya söylediniz ya da duydunuz. Peki ya algoritma bizden gerçekten nefret etmiyorsa, ya suçu yanlış kişiye atıyorsak?
Bakın, algoritmayı bir emir eri gibi düşünmek lazım. Onun bir fikri, bir zevki yok. O bir eleştirmen değil. Onun tek bir görevi var. Kullanıcıyı o platformda mümkün olduğunca uzun tutmak. Bunu nasıl yapar? İnsanların en çok neye tepki verdiğini, neyi izlediğini onlara daha çok göstererek. Yani algoritma aslında bir ayna. Size izleyicinin ne istediğini yansıtıyor. Kötü içeriği cezalandırmıyor, sadece iyi içeriği ödüllendiriyor. Olay bu kadar basit.
Bu durumda bizi pazarlamanın iki temel yaklaşımına getiriyor. İtme ve çekme. İtme pazarlaması nedir? Müşterinin suratına bağırmaktır. Al bunu, en iyisi biziz demektir. Yani sürekli araya girersiniz. Çekme pazarlaması ise tam tersi. Bir mıknatıs gibi faydalı, ilginç, eğlenceli bir şeyle müşteriyi kendinize davet edersiniz. Biri iter, diğeri çeker.
Şöyle bir düşünün. Sadece reklamların yayınlandığı bir televizyon kanalı olsaydı izler miydiniz? Tabii ki hayır. Anında zaplardınız. İşte markaların anlaması gereken şey bu. Sürekli reklam arası olmak yerine o kanalın en ilginç programı olmaları gerekiyor. İnsanlara sizi izlemeleri, takip etmeleri için bir sebep verin. İşte o zaman bir şeye ihtiyaçları olduğunda akıllarına ilk siz geleceksiniz.
Tamam, teoriyi anladık. Peki ama nereden başlamalı? Özellikle bu yola yeni çıkanlar için pazarlama yolculuğuna başlarken atılabilecek pratik adımlar neler? Gelin bakalım.
Her şeyden önce unutulmaması gereken bir felsefe var. Eylem, bilgi üretir. Yani saatlerce plan yapmak, en mükemmel stratejiyi beklemek yerine harekete geçin. Çünkü en değerli bilgiyi ancak bir şeyler yaptığınızda, denediğinizde, hatta hata yaptığınızda öğrenirsiniz.
Peki bu eyleme geçmiş sürecinde size yol gösterecek 3 tane harika ilke var. Birincisi, olası benliklerinizle flört edin. Yani hemen ben buyum demeyin. Yazıyı deneyin, tasarıma bakın, veriye dalın. Neyi sevdiğinizi, neyden hoşlanmadığınızı ancak böyle anlarsınız. İkincisi, bitmiş iş mükemmel işten iyidir felsefesini benimseyin. Mükemmeliyetçilik çoğu zaman hata yapma korkusunun bir maskesidir. O yüzden korkmayın, işinizi ortaya çıkarın. Ve üçüncüsü, T şekli bir pazarlamacı olun. Bu ne demek? Bir konuda, mesela metin yazarlığında çok derinleşin. Bu T'nin dikey çizgisi. Ama aynı zamanda SEO'dan, reklamdan, tasarımdan da anlayın. Bu da T'nin yatay çizgisi.
Evet, yolculuğumuzun sonuna yaklaşıyoruz ve şimdi de odadaki o büyük filden bahsedelim. Yani pazarlamanın geleceğini şekillendiren, henüz tam olarak anlamadığımız o büyük güçten, yapay zekadan. Şunu kabul edelim, şu an hepimiz haritası çizilmemiş bir bölgedeyiz. Yapay zekanın bizi tam olarak nereye götüreceğini, oyunun yeni kurallarının ne olacağını kimse bilmiyor. Ama bildiğimiz bir şey var, pazarlama dünyasını kökünden sarsacak.
Yapay zekanın potansiyeli madalyonun iki yüzü gibi. Bir yüzünde ne var? İnanılmaz bir verimlilik. İnsani önyargılardan arınmış, bizden çok daha hızlı öğrenen ve karar veren sistemler. Harika. Ama diğer yüzünde ciddi riskler var. Yanlış, önyargılı verilerle beslenirse yapay zeka önyargısı yaratabilir. Ve tabii ki en büyük tehdit, İnsan faktörünü hiçe sayarak sadece daha fazla satmak için acımasızca kullanılması riski.
Ve tüm bunlar bizi en temel, en önemli soruyla baş başa bırakıyor. Yapay zekanın pazarlamayı domine ettiği bir dünyada sizin mesajınızı, sizin markanızı insan kılan şey ne olacak? Belki de makineler akıllandıkça bizim en büyük gücümüz, özgünlüğümüz, empatimiz ve anlatacak gerçek bir hikayemizin olmasıdır. Ne dersiniz? Dinlediğiniz için çok teşekkürler.